John Demartini yıllardır tanışmayı istediğim, yıllardır takip ettiğim bir hocaydı. Bundan iki yıl önce sevgili Nevşah Karamehmet'in organizasyonu ve işbirliğiyle Türkiye'ye geldiğini duyunca ben de bu fırsatı kaçırmadım ve Breakthrough Experience adlı programa katıldım. Gerçekten çok faydalı bilgiler edindim. Çünkü günümüzün dünyasında güzel dilekler dile, hayatın daha güzel olsun, olumlu düşün ya da evrene enerji yolla gibi bir ton saçmalık dünyamıza ve realitemize bir yalan filtresinden bakmamıza neden oluyor. Bizi biz yapan, davranışlarımızı ve seçimlerimizi etkileyen bütün anılarımız ve hayatımıza baktığımız zaman bunları en otantik ve gerçek bir şekilde nasıl anlar ve algılarız ve beynin çarpık algılarını nasıl değiştiririz'i çok anlaşılır şekilde anlatan bir program. Gerçekten çok tavsiye ediyorum. Hamurunuza katılan bu değerli bilgiyle gerçekten dünyaya baktığınız noktada realist bir çerçeveden tamamen bilimsel bir format içerisinde hiç